En baştaki minderleri otursun.
Olsun gençler. Hikayesi yapabiliriz. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ne haber?
Tamam, ikinci sahnede çorbaları kim dağıtıyordu arkadaşlar?
Aferin size. Bravo.
Üç,
Nasıl gireceğim ben şimdi?
iki, bir, hareket, oyun.
Nasıl ama Eşref'im? Şahane oldu değil mi? Bir tek çocuklar eksik. Onlar da gelsin tamam.
Abi sürahileri
Çocuklar yiyecek ya, bir bakalım bir şey olmasın.
Ondan sonra
Bunlar konuşurken yemek yemeye devam ediyor.
Onlar konuşurken biz yemek yemeye devam ediyoruz. Ses kamera.
Gençler, size bir sürprizim var. Şöyle durun durun, öyle sofradan kalkılmaz. Nisan ablanızı görmediniz burada. Bu aramızda sır olarak kalacak. Anlaştık mı?
İlk konserime de hepiniz davetlisiniz, oldu mu?
Üç, iki, bir, şarkı.
Helal ettim, benden aldın her şeyi. Seni ben azat ettim, gözümden düşürür gibi. Kırdığın yeri acıtmadan.
Evet. Üç, iki, bir, oyun.
Ne demek mallarda sıkıntı var? Bey ne lan? Baba diyeceksin.
Baba, kime verdim kendimi kaybettim.
Önemi yok. Anasını babasını kesen var. Bunları sakın. Kat. Tamamdır.